Paranın bir enerji olduğunu ve Yaradan'ın sonsuz bereket kaynağından her an bana geleceğini biliyorum. Bolluk bereketin bana, haneme akmasına engel olan tüm düşüncelerden, hislerden özgürleşmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Evet, öyle de oldu. Şükürler olsun. Paranın bir enerji olduğunu ve Yaradan'ın sonsuz bereket kaynağından her an bana geleceğini biliyorum. Bolluk bereketin bana, haneme akmasına engel olan tüm düşüncelerden, hislerden özgürleşmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Evet, öyle de oldu. Paranın bir enerji olduğunu ve Yaradan'ın sonsuz bereket kaynağından her an bana geleceğini biliyorum. Bolluk bereketin bana, haneme akmasına engel olan tüm düşüncelerden, hislerden özgürleşmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Evet, öyle de oldu. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sonsuz şükürler olsun.